İlkay, Sünni şirk dininin Hanefi ve Şafii mezhepleri içine sızan ve hadisçi artı Hindu artı Şaman artı vesaire şirk öğretilerinin bir mezeli olan Nakşi şirk tarikatını şu bilgiselde ifşa ediyor. Sünni şirk dinidir. Mezhepse şirkin karesidir. Çünkü Sünnilik dini içinde ayrıca şirk vardır. Tarikat da mezhebin içerisinde daha da şirk vardır. Şirkin küpüdür. Potansiyel sersemitler mutlaka okumalı. Bu çok güzel bir şey olmuş. Bir bilgisel şeyden bahsediyor. Hristiyanlardan başlıyor, Hindulardan başlıyor, oradaki tarikatlardan yaptıklarından. Çok güzel bir şey, tebrik ederim. Fehmi İlkay, Fehmi ve Cemre ile inşallah birlikte bu tarikat konusunu daha inceleyeceğiz. Bu arkadaş bu konuda maşallah çok araştırma yapmış. Gayet güzel. Mezardan cinsel ilişki yaşayan peygamber. Korkunç ya. Bir yerde diyor ki, ayet ve hadis gibidir. Şeyhin sözü ayet ve hadis gibidir diyor. Sorgulanmaz diyor. İnanılmaz. Yani eş koşmanın ötesinde Allah'ın kelamına tamamıyla eş koşuyorlar ya. Mahmut Allah'tır bak.
Maalesef Efendi Hazretlerini Türkiye tam anlamış değil. Türkiye tam anlamış değil. Allah anlatsın inşallah.
Utanmaz herif. Utanmaz.
O zaman dostlardan biri, keşfe açık kullardan biri görmüştü. Mevla Teala'nın tecellilerine mazhar olan bir zuhuratta ne diyor? Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm.
Alçak herif. Mahmut'u haşa Allah'mış yani. Ete kemiğe bürünmüş, Mahmut diye görünmüş. Buna Müslüman diyorsun çünkü kıl bırakıyor. Başına yastık kılıfı sarıyor, bitti. Tav oluyorsunuz ahmaklar. Bir de Müslümanım diye geçiniyorsunuz aşağılık herifler. İslam'ın baş düşmanı pislikler. Yeri gelince de bayrak sallıyor. Ulusalcıları şeyleri kapmak için. İşte devlet, millet falan. İki tane bayrak, mushaf, bayrak, mushaf. İşte bu rezalete, felakete mahkumsunuz. İki tane şeyden, dini ve milli, ırkınızı putlaştırıyorsunuz, atalarınızı putlaştırıyorsunuz. Kahramanlıklar falan, sağa sola saldırdık, kahramanlarımızı katlettik, işgal ettik. İşte adalet götürdük. Onları katlederek, memleketlerini işgal ederek adalet götürüyoruz. Ne güzel adalet götürmüşsünüz. Buna inanıyorlar. Bir de mushaf sallıyorlar. Tabii ki mushafa da Kur'an'a zerre inandıkları yok. Tam tersine Kur'an'ın her ayetini inkar ediyorlar. Öyle. Neyse bu çok güzel. Şunu hızlı bir şekilde gözden geçireyim. Gerekirse şeye basıp durdurabilirsiniz. Ama buraya da gelip şey edebilirsiniz. Bunu inşallah şey yapacağız. Daha var yani burada da sanıyorum. Daha.
Bak burada Muhammed eşittir Allah dedi bu alçak herif. O onun tarikatın öndü.
Bizim canımız var ise, bizim canımız var ise sen bizim cananımızsın ya Resulallah. Canımızı veririz ama cananımızı kimseye kaptırmayız ya Resulallah. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed Mustafa! Ona ben güneş diyemem, güneş batar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem su diyemem, su durdu mu kokar. Muhammed Mustafa ekmektir diyemem, ekmek durdu mu bayatlar.
Müşrik, Ebu Cehil,
Muhammed Mustafa çok leziz bir yemektir diyemem, çünkü yemek durdu mu ekşir.
zıkkım.
Muhammed Mustafa'nın müşebbehun bihi yoktur.
O.
Muhammed Mustafa'nın benzetebileceği hiçbir varlık yoktur. İmam Rabbani Kuddise sırrın buyurduğu gibi Muhammed Mustafa eşittir Allah o kadar. Muhammed Mustafa eşittir Allah o kadar. Bir eti kemiği varsa.
Birkaç kişi oradaki ahmaklardan birkaç kişi refleksle tövbe dedi ama hepsi bu şirk tarikatını, yani Ebu Cehil, Ebu Leheb bu kadar kesinlikle böyle değillerdi. Bunlar Lat, Menat, Uzza'yı şey olarak biliyorlardı. Allah ile kendileri arasında şefaatçi. Yani bu daha da ötesinde tamamıyla ilahlaştırmışlar. Düşün ki bu adamın Türkiye'de milyonlarca müridi var. Düşün ki Müslümanım diyen bir şey, Tayyip Erdoğan, bunun şeyhi şirk, Ebu Cehil, Ebu Leheb'den hiçbir farkı yok. Tam kötü. Onlardan da kötü. %100. Ebu Leheb, Ebu Cehil bunları görseydi bunlara müşrik derdi. Çünkü onlar kendilerini muvahhid zannederlerdi. Bunlar kadar hadlerini aşmamışlardı. Bunlar Ebu Cehil, Ebu Leheb'i de geçmişler. Ve gidiyorlar bunların üzerine namaz, Allah, peygamber falan diye utanmaz herifler. AKP'liler Müslümanız diye geçiniyorlar. Kafirler, müşrikler. Allah sizden kurtarsın ya. Dünyanın en aşağılık insanları ya. Hırsızlar, katiller, pislik ya, pislik, pislik. Zerre kadar yani bu rezaleti destekliyorsan aşağılığın tekisin. Size zerre kadar saygı olmaz. Çünkü zaten rayasınız, müritsiniz. Bir şeyhe şey gibi teslim olmuşsunuz, ölü gibi teslim olmuşsunuz. Neyse.